Meme kanserinde, meme sağlığında erken teşhisin öneminden bahsedelim önce dilerseniz.
Şimdi kanser deyince tabii pek çok hastalığın e, hepsini aynı torbanın içine koyuyoruz. Bazı kanserler çok hızlı seyrediyor, çok çabuk e, hayati organlara yayılıyor ve o kanserlerde hastayı kurtarma şansımız oldukça sınırlı. Hı hı. Örnek vermek gerekirse pankreas gibi, e, akciğer kanserlerinin bazı tipleri gibi bunlarda gerçekten e, mücadele etmek oldukça zor. Ama buna karşılık e, prostat kanseri, meme kanseri, cilt kanseri, e, rahim ağzı kanseri, bunlar ise çok yavaş seyreden kanserler. Çok yavaş seyrettikleri için ilk çıktıkları organdan lenfler veya kan yoluyla başka yerlere yayılma süreci çok yavaş ve geç oluyor. Dolayısıyla e, bu kanserler e, üzerine çalışmalar çok daha yoğunlaşıyor ve bu kanserleri biz erken evrede e, yakaladığımız zaman bunların e, tedavi imkanı yüzde doksanın üzerinde. Özellikle meme kanseri için yüzde doksanın üzerinde, özellikle meme kanseri erken evrede yakalandığı zaman evre bir ise yüzde doksan beş, evre iki ise yüzde seksen altı gibi tedavi imkanı var.
Yüzde doksan.
Hı hı. Bu nedenle bazı kanserler özellikle hekimler tarafından, medya tarafından öne çıkarılıp insanlar uyarılmaya çalışılıyor.